Also Deutschland und Türkei, Binbaşı Birliği, Frankfurt am Main'dan Beylikdüzü. Ne zaman itiraf edeceksiniz? Yalan dosya hazırlayıp da bütün suçları bana atmak istediğiniz için. Dosya bir kere, suç dosyası bir kere hazırlanmamıştı ki. Sırf bu Srebrenica'dan dosya gelmişti. Orada da yani neler çalındığını Mısır Müzesi'nden, Vatikan Müzesi'nden neler çalındığı üzerine bilgi gelmişti Almanya'ya. Hani tarihi eser <coughs> çalanları yakalatmak için. İşte bu Almanya'daki suç terör örgütüyle Türkiye'nin suç terör örgütleri Heinrich Reuss'la Fethullah Gülen, Abdullah Öcalan, El Chapo Guzman, işte ben kaç kişiyi yakaladıysam 4. ayın 6'sında 1994'te onların suç terör örgütlerinin adamları, kadınları Almanya'da, Türkiye'de, İspanya'da savcılığa alıyorlar. Bunlar da kendi kafalarına göre hem kendileri satıyorlar Almanya'da, Türkiye'de, farklı ülkelerde tarihi eserleri, çalıntı dolarları bozduruyorlar. Ondan sonra da dönüyorlar, dolaşıyorlar, diyorlar ki ben goya diyecekmişim ki herhangi bir üç terör örgütüyle hangisi olursa olsun ben diyecekmişim ki ben onlarla kurtardım. İşte 4. ayın 6'sında 94'te Barcelona'da o alıkoyulmuş cumhurbaşkanlarını, Papayı falan ki onlar da koya beni affetsin diye. Yok, beni affetsin değil. Yani koya onlar da bana bir iyilik yapması için ben de diyecekmişim ki o üç terör örgütlerinden birisiyle birlikte milleti kurtardım diye. Bir de mükafat alacakmışım diye. 30 seneden beri bana bunu zorluyorlar. Ben de dedim kusura bakmayın, ben yakaladığım insanlarla beraber olup da o teröristleri niye kurtarayım ki? Ben teröristleri yakalamak istiyorum. İçeri attırmak istiyorum. 30 sene önce. Onlar da dedi senin hiç şansın yok. Üç ülkeyi de zaten komple suç ortaklığı var. O teröristlerle 26-12-93'te Vatikan Bankası'nı soyanlar, evet, Dediler işte Türkiye'de adamları görsem, İspanya'da yakaladığımı onları söylesem, onlar öbür ülkedeki suç ortaklarına haber edeceklermiş. Onlar da bana karşı yalan ifade hazırlayıp, koya Cumhurbaşkanları da var ya suç ortağı olarak onların, yakaladığım kişilerin, üç ülkenin, onun için Cumhurbaşkanlarına ya da onların hakimlerine inanırlarmış. Ben kimmişim ki bana inansınlar diye. 30 seneden beri böyle gidiyor işte. Şimdi 32 seneye kadar da zaten Vatikan müsaade vermişti bu şahısların ailelerini yakalatmak için soyadı üzerine. İşte benim araştırdığım kadarıyla bu El Chapo Guzman, Abdullah Öcalan, Heinrich Reuss, bir de bütün terör örgütleri, bütün dünyadakiler zaten bunlar 94'te hepsi akrabaymış. Orada yakaladığım insanlar. Birisi Meksika üzerine akraba, PKK ile böyle böyle bak böyle Adolfo Constancio Meksikalı, Haitili ama Abdullah Öcalan'ın akrabası. 94'te 4. ayın 5'inde 94'te İspanya'da yakalanıyorlar. Bak düşün. Ne iş yapıyor bu Adolfo Constancio? Organ ticareti, insan ticareti, çocuk organ satıyorlar. Nerede? Hastanelerde. Kim izin veriyor? Kendileri izni var onu yapmak için. Meksikalılarla Haitilerin. Çünkü neden? Filistin'de hastaneleri var. Allah soyadlı bir Filistinli. Yani saçmalığa bak ya. Sen kendi ülkende nasıl böyle bir izin çıkarırsın başka ülkelerden, insanlardan, insanları satın alabilirsin diye bir de adamları imza attırıyorlar para karşılığına ya da tehdit karşılığına. Ondan sonra yarın bir gün birisi geliyor diyor ki ya senin organlarını bağış yapmışlar, gel organını almamız lazım. Ondan sonra cart diye öldürüyorlar. <laughs> Bunu hangi psikolojik rahatsız bir cumhurbaşkanı izin verir ya? Katil işte, katil, cinayet yapan, planlı örgüt cinayet yapan cumhurbaşkanları böyle bir şey planlar yapar, izin verir. O da neden? Kimse duymasın diye ne işler yaptığını. Ya işte bu Meksikalılarla da Haitiler yaptıkları iş bu. Sürüm kadar insan veriyorsun bir yere. Onlar da sürüm kadar insanları tecavüz ediyorlar aylar boyu. Döllendiriyorlar. Ondan sonra da yaşarken böyle ölmemiş halde cart diye öldürüyorlar. Ondan sonra kalbini malbini en değerli pahalı organlarını alıyorlar.
Ondan sonra gidiyorlar işte böyle artistlere ya da ne bileyim cumhurbaşkanlarına satıp onlar da yiyorlar. Ya da hakimler işte kim bu Ali Ağaoğlu falan da var herhalde. Yani kim en üst seviyede parası varsa bu Türkiye'de, Almanya'da, İspanya'da onlar o işi yapıyorlar. Zaten Almanya'da bak şey etmişler, restoran açmışlar resmen. <laughs> Yamyamların yani böyle bir şey, böyle bir var işte bak. Yaşa ki göresin, duy ki bilesin diye bir kelime var. Onun için böyle üç taraflı adamlar tehlikeli olduğu nereden belli? Üç taraflı kanunlarına göre adam yasa yapıyor. İspanya, Latin Amerika üzerine yani kanun yasası tasarlıyor. Yakalanırlarsa 3-4 ayla öyle ceza alıp sıyırıyorlar. Ondan sonra ülkeyi terk etmesi lazım koya. Almanya suç ortakları ülkesiyle öyle tasarlamış. Türkiye suç ortak ülkesiyle öyle tasarlanmış. İşte onun için bunlar organ trafik demektir bu. İnternasyonal organ trafik mafyası bunlar. Üç ülke. Bence bunların hepsi Sırplar. Boşnak kimliğinden Türkiye'ye gelmişler ki Türkiye'de goya milleti birbirine düşürüp sahtekarlık yapıp goya kendilerini alıkoyulmuş olarak gösterip 4. ayın 5'inde 94'te çifte vatandaşlığı alsınlar diye. Türkiye'den Boşnak vatandaşlığı alıyorlar. Avrupa Birliği üyesinde de mesela Hırvatistan, Sırbistan, Slovenya onlar da Avrupa Birliği vatandaşı oluyor. Ne demek oluyor? Hem Avrupa Birliği kanunlarına yararlanıyor hem de Avrupa Birliği olmayan kanunlara yararlanıyor. Acayip, çok tehlikeli. Ben bunu 94'te duymuştum böyle yapacaklarını. Onun için ben dedim ben de en iyisi böyle yapayım ki ben de yani suç değil de hani ben de çift böyle vatandaşlık alayım Almanya'dan. Zaten ben sırf Avrupa vatandaşıyım. Türkiye kimliğim o şey benim. Dükkan mükkan açarsam ya da ne bileyim şey ödemeyeyim diye. Hani 3 ay 4 ay fazla kalamıyorlar ya hani Avrupa Birliği vatandaşları sigortaları olması lazım. Yoksa kendileri cebinden ödemesi lazım diye öyle bir kanun var. Ama o sırf Türk vatandaşlarına geçmiyor o kanun. Mesela sen şimdi İspanyol vatandaşsın, Avrupa Birliği ama İspanya'da da ve yok, Türkiye'de de birisiyle evlenmişsin, çifte vatandaşı olmuşsun ya da Türkiye'de çalışıyorsun. Onlar için geçerli. Onlar 3 aydan fazla kalırlarsa Türkiye'de sosyal Sigortası yapması lazım. Ben ama yapmaya lüzum yok. Çünkü benim aslım Türkiye'li olduğu için bende sıkıntı yok yani. Şimdi uzun lafın kısası. Siz şimdi adam gibi gidip tıpış tıpış yalan söylediğiniz ifadelerini geri alıyor musunuz, almıyor musunuz? Ben şimdi yakında Avrupa'ya gideceğim. Orada zaten isimlerinizi alırım gene, kimin yalan söylediğini. Ondan sonra gene sizi ihbar edeceğim. Yani olan sizin mal varlıkları ne olur? Ben ne birisinden bir şey çaldım, ne kokain çaldım, ne tarihi eser çaldım, ne param var. Hiçbir şeyim yok. Benden zaten bir şey bulamazlar. Boş. Çünkü ben elimi sürmedim öyle şeylere. Siz çok bana teklif ettiniz ama ben biliyordum ne yapacağınızı. Zaten ben almazdım da. Dediğim gibi şimdi bu. Gidin Avrupa'daki suç ortaklarınıza söyleyin. Tıpış tıpış ifadelerini geri çeksinler. Türkiye üzerine yaşayanlar da onlar da Avrupa ülkesi olmayanlara gidip haber etsinler. İşini zorlaştırmayın. Kaybedenler siz olursunuz zaten. Çünkü çalıntı eşyalarından siz yakalandınız. Yurt dışı, yurt dışında da Avrupa ülkesi olan, Avrupa ülkesinde olmayanlarda da zulaladığınız paralar da ortaya çıktı. Benim için hava hoş yani. Kaybedecek olan sizsiniz. Onun için gidin bu Türkiye'deki suç ortaklarınız, hakimlerinize bir selam söyleyin benden. Onlar da direkt kararı bozsunlar. Öbür ülkelere haber etsinler. Yoksa öbür ülkedeki sahiden kaçırılmış, alıkoyulmuş insanlar gene bu pis teröristlere inanıp mahkemede çalışanlara bana karşı Almanya'da gene yanlış ifade vermesinler, yalan söylemesinler. Çünkü dosya vurmak yasak. Yasak. Ya da en kötü ihtimal ya Türkiye gene Almanya yurt dışındaki Avrupa Birliği'ndeki suç ortaklarına yardım dileniyor. Yurt dışından Avrupa'dan üzerine bana karşı yalan söylesinler diye. Bu dilencilik nereye kadar Türkiye'yle Almanya? Ha? Söyleyin bakayım. Kime güveniyorsunuz? Gonzales'e mi? Gonzales'in işi bitti. Gonzales şimdi 11 gemi kokainin vergisini ödemesi lazım. Düşün işte Türkiye'yle Almanya'yla kim Gonzales'le beraber polislik oynuyorsa açık açık söyleyeyim. Yarrağı yedi. Ödeyin bakayım siz kokain borçlarını.